Herkese tekrardan selamlar dostlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ruby serüvenimizin üçüncü bölümüyle tekrardan beraberiz. İlk etapta yapacağımız şey arkadaşlar, ikinci köye geldik. Bir, ikinci videomuzu hatırlarsanız ki birinci köyde farmımızı, cartımızı, curtumuzu yaptık. Şimdi ikinci köye yükselerekten hem çarı kasacağım hem de metin keserek Efsun eventi var arkadaşlar. Ganimet etkinliği olaraktan metin bulursak da onları keseceğiz ve yanında çıkacak olan zırhları da toplayacağım. Hem ninja karakterlerimizin zırhlarını hem de Sura karakterimizi geliştirirken ki zırh basımlarımızı gerçekleştireceğiz. Ben hem birazcık farmlayayım hem de yer, yerleri toplayayım gene dilencilik başında. Aha, ilk metnimizi de bu arada bulduk. Hemen keselim. Metni bulduk. Arkadaşımız geldi, kase attı. Bakalım metnimizden ne çıkmış? Beceri kitabı arkadaşa attı. Peki Efsun var mı hocam? O da yok. Peki. Kıskançlık metninin daha sonuna geldik. Efsun nesnemiz var mıdır hocam? Beceri kitabı maalesef çıkmadı. Dostlar bir tane siyah metin buldum ve kesiyorum. Ya altın baltacım, almak istemiyorum seni kardeşim. Gelme ya envanterime. Yok bak hala altın balta gelip durup duruyor ya. Lan bir git. Efsun nesnemi ver bana. Var mı Efsun nesnesi? Beceri kitabı. Güçlü beden. Para ediyorum bilmiyorum, kalsın. Leveli aldık, yirmi bir olduk ve metni bir tane daha kestim. Beceri kitabı var, başka bir şey yok gibi. Beyler biriniz de demediniz ya Enes kardeşim sen şimdi yarın münzevi kasacaksın, çarı level aldırırsan nasıl kasacaksın? Yani çok ayıp ettiniz açıkçası. Beklemiyordum böyle bir amatörlük sizden.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşşak mı geçiyorsun?
Yin Yang işini biz en azından halledelim. Aradan o çıksın. Ben yarın oturur başına abi münzevilerimi kasar, ondan sonrası da çarı kasarım. Yani zaten metin de bulamıyoruz. Şimdi kasmaya giderim falan çektim. Şimdi aklıma geldi. Şimdi kasarsak bu çarı biz ne bok yiyeceğiz abi münzevi eventinde. Gerek yok. Zaten çıkan metinler belli. Hazır levelimiz de uygunken onu değerlendirip gidelim diye düşünüyorum. Şunların artı basımlarını ben dört yapayım. Hatta altı yediye kadar getireyim. Bir daha böyle aksiyon maksiyon aramayalım. Direkt yapıştıralım abi. Beşiktaş'ta değil ama bak. Bu sefer Fener'e falan gideceğiz yani.
Ayıp oluyor sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Hayda. Yin Yang zırhlarımızı artı beşi toplamda on burada var. on altı tane zırh yapabildim arkadaşlar. Daha fazlasını yapacağım bu arada. Günü kapatacağım. Yatacağım, uyuyacağım artık. Yeter. Saat on ikiye neredeyse geliyor. Yarın iş güç var tabi. Şöyle tombik cellatlarını açacağım. Artı yirmi tane de altın okey sandığını pazara atacağım. Yarın için münzevi eventine hazırlık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve çarımızı kasacağız bir nevi. Tombik cellatları da açalım. İçinden bakalım tip altı çıkarabilecek miyiz? İsminin bir tanesini Tombik koyalım.
Aşk olsun anlamadım.
Cellat reisi de koydum. Bu arada arkadaş yanımdan geçerken bir kalpledi orada. Niye öyle bir şey yaptı? Tanıdı galiba bizi. Neyse. <laughs> bir nokta altı, bir nokta dört, genç üç. Galiba arkadaşlar tip altı olursa güzel olabilir. Ee, ama tip beş gibi geldin sanki bana. Bakalım hemencecik. Kankam tip üç çıktı. Sen nasılsın?
Tip bir sakar.
Daha sakar bir hizmetçi bulamadınız kendine.
Kapat abi, bunları hiç hiç görmedik bile. Pazarımız hazır. Yarına kadar umarım satılır. Yüksek ihtimalle de çoğunun satılacağını düşünüyorum. yirmi beş M'den koydum abi. Yarına güzel satışlar dileğiyle dedim ve günümü kapattım abi.
Kaçtı. Bir siktir git abi, tamam.
Tüm okeyleri satmışız. Münzevi eventine katılacağız. Serisinden gidiyorum. Metinlerimiz bizleri bekliyor. Açtım hepsini. Ben şu an saymadım ama güzel bir senaryo bizleri bekliyor. Dayımın şehrini açtım bu sefer amatörlük yapmamak için. Metinler arkadaşlar toplamda bu şekilde. Efektlerimizi daha demin açmamıştık. Yalnız bir şey değil mi? Buradan güzel şeyler alırız umarım. Haydi bismillah diyerekten başlayalım. Bu sefer bir farklılık olaraktan başlamadan öncesinde mini dal çekeceğim arkadaşlar. Hem E P gelsin hem de canavarlarımızı arttırsın. Bayağı bir hasar farkı oynatır. Meleğin sandığı büyük alacağım otuz günlük. Ver babacan. Şu anlık sadece mini dalı indirdim. Hatta kritik ve deliciyi de indirelim. Hafiften yavaştan şöyle başlayalım. Dropları göremiyoruz. Evet. Çok fazla böyle hızlı hızlı kesmeyeceğim. Bekleye bekleye, sindire sindire. Şu ana kadar beceri kitapları görüyorum. Siyah metinden ne geliyor? Bir beceri kitabı daha. Münzevi falan var mıdır hocam? Beceri kitabı. Tam olarak bunu arıyoruz işte. Münzevi tavsiyesi bir tane çıkarmayı başarabildik. Hocam bir tane daha var mıdır kestiğimiz diğer metinden? Yok. Beceri kitaplarına bakmayacağım. En son birlikte bakarız. Daha bayağı bir metnimiz var. Hedefimiz en azından beşi geçmek olsun şu anlık. Münzevi tavsiyesi iki. Droplar inanılmaz kötü. Şunların ikisinden bir tane daha atarsa ben okeyim. Bakalım beceri kitaplarından belki bir hava kılıcı alırız. Çabukluk, bıçak çevirmeler. Kutsama becerisi. Ee, çok. İlk envanter leş. Evet. Hiç güzel bir beceri kitabı da alamamışız. Bundan sadece beceri kitabı attı. O da ateş hayaleti. Diğerinin beceri kitabı neymiş? Şifa. Dövüş metinlerini de kesin. Hatta hepsini keselim de sonra yorumlarda bana demeyin. Ya Enes kardeşim diğer hepsi, bütün metinleri niye kesmedin? Millet keser falan diye. Hepsini keseyim bakalım, belki atar bir şeyler. Atmadı bu da. Ve diğer dövüş metnini de kestik. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir dahaki eventlerde arkadaşlar, yani şu ankiler çıtırlık. Ama bundan sonraki eventlerde daha fazlasıyla böyle geliştiğimizde hem hırsız eldivenleri falan düşürebildiğimiz senaryoda bunları daha kapsamlı olarak yaparız. K D P mekanına geldim ve şöyle arkadaşlar serisinden hem burada K D P düşürmeyi hem de başlangıç el kitabı düşürmek lazım. Sonuçta zırhlarımızı basacağız. Bunların artı altısını gerçekleştirirken başlangıç el kitabına para vermeyelim diye düşündüm. Hem de serisinden levelimizi kasacağız. Bir de pelerin aldım arkadaşlar, sağ olsun var olsun. Level up yirmi iki ve toplamda şu ana kadar daha bir levelde arkadaşlar başlangıç el kitabı bayağı bir attı. on iki tane oldu. Gayet güzel abi. Bu şekilde devam ki. Levelimizi aldık. yirmi üç olduk ve ilk kırmızı demir palamızı düşürdük ve şansımız varsa yüksek bir ort.
dört ortalama. Çok büyük bir ortalama çıktı. Aynen kardeşim. Ortalama yarım saatten fazla burada takılıyorum. Başlangıç el kitapları da bir hayli fazla olmaya başladı. Yeteceğini düşünüyorum. Daha fazla da düşürmeyelim. Örümcek gözlerine yönelelim. Bir de onu düşürelim. Kılçık artı istiridye, ort dişi, yılan kuyruğu, bunların artık parasını bir şekilde vererekten arkadaşlar devam edeceğiz. Ama ve lakin şurada G N mesajı var. Merak ettim. Yani ne olabilir acaba diyerekten bir birlikte birinci köye gidelim. Posta kutusunun da yanına geldik. Şöyle açtım. Zorluk bir şeyler yazmışlar. Nesne market deposunda bulabilirsin. Neyi bulabilirim? Kabul ettim diyelim.
Sözleşmeyi kabul ettim.
yirmi kaplan parası değerinde bir kupon geldi iki tane. Bunlar görevlerden mi geldi acaba ki? Yapşak Nes çarındayız. Toplamda elimizde yirmi beşe yakın Yin Yang'ımız var. Artı beş hepsi. Bunların basımlarını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ben hiç sıkmayayım canlarınızı. Artı yediden sonrasında toplu basımlarımızı kaç taneyle beraber geçireceğiz bakalım. Bir tık tırsmaya başladım. yirmi beş tane arasından artı altıya on dört tane geçirebildik. Bunların artı yediye geçeceğini çok ihtimal vermiyorum. Şansımızı deneyelim. En azından şuradan bir on tane alalım. dört tane yakma payı falan çıksın. dört tane yakma payım var dedim. dört tane yaktım. Bir tane dokuz alırız. Alamazsak üzülürüm. İkincisi seksen M'den yetmiş beş M'den satarız eğer ki çıkarırsak. Ve ilkini geçirerek başladık artı sekize. İkinci gelir mi hocam? Geliyor. Çok güzelsin oğlum. Hadi yap güzellik. Bir tane daha geldi arkasından. Bir tane yaktı. O kadarcık olsun bir zahmet. Bir tane daha artı sekiz. Dördüncü geldi. beş. Bir anda altı kardeş. yedi, yedisin. sekiz, sekizsin. Hadi lan şaşırt beni. Tamam o kadar olur oğlum. iki tane yaktık lan artı sekize sadece. Bak buradan dört tane almadık mı bak. Yarı yarıya ya. Bir tane şimdi şöyle dokuzumu ver. Ama ver kanka lütfen. Eyvallah. Ben kenara çekiliyorum. Gerisi sizde. Stanton kardeş. Hadi bakalım. Şöyle bir tane kar payı vermedin.
Bir tane.
İkinciden kar payı vermedin. Oğlum bak geçenki video gibi yapma. Gözünü seveyim. Ayakkabı kolye gibi. Al işte ya abi yapma. Para da bitti. Birazcık para aldık. Şöyle devam ediyoruz. Bak üç tane yaktım. Bir tane geçir. Aa yılan kuyruğu bitmiş lan.
Senin kafanı.
Daha demin yılan kuyruğum yoktu biliyorum ama bir tane geçirir misin güzellik? Kanka. Oğlum. Adamsın. Şunu da ver. Uzayım. Ah be abi. Yüksek ihtimalle ben bunu yetmiş beşi çok rahat bir şekilde okuttum. Bunu da kendime taktım. İkisi de aynıymış zaten. Tamam bunu taktım. Tamam lan diye. Ya ebesi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim beyler. Zırhımızı da hallettik. Simyacı ben geldim. Senden intikam alacağım. Geçen videolarda benim yakutumu... Yok lan ne yakutu? Yeşimimi yaktın. Neredesin lan yeşim? Parayı kıydım arkadaşlar. Gittim antika yeşim eşini aldım ve bunları efsaneviye geçireceğim. Geçerse üç altmış beşten okutuyoruz. H V D o dedim efsanevi.
Alamadın. bir on beşte buradan girdi. Ben bu simyacının gelmişine tüküreyim. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Videomuza renk kattın. Sen de gergin görünüyorsun. Ben hiçbir şey bak. Aynen kardeşim. Aynen aynen. İnandım şu an. Bak inandım. Yorumlardan kazanan arkadaşlarımıza gelelim yavaştan. İlk kazanan arkadaşımız on beş oyla beraber Fares'i de başlatırsan çok güzel olur. Beşiktaş'tan daha iyi ilerliyorsun. Videoları bekliyoruz demişsin kankam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeye açıklık getirelim. Ömer'in yolu kendine bilebileceği bir iş. Yani sonuçta herkes ayrı bir kişilik. Onun yolu farklı, benim yolum farklı. Lütfen yorumlarda da bundan sonrasında bana onu başlat, bunu başlat gibisinden sorular veyahut da benzer şeyler sormayın. Onun kendi yolunda kendisi ilerliyor. Beni çok fazlasıyla o durum ilgilendirmez. O yüzden saygı duymak gerek. Gelip oynamak isterse zaten kendisi oynar kardeşim. Ben mi adamı yönlendireceğim? Çok fazlasıyla bu tarz şeylere girmeyelim. Diğer bir kazanan arkadaşımıza geçmek gerekirse S S ver elli beş seksen yedi diye bir arkadaşımız ne demiş? Ayakkabılar, kolyeler hayatım gibi eridi. Yeni takip etmeye başladım. Umarım devam edersin reis diyerekten. Teşekkür ederim kardeşim benim. Sen de ikinci kazananımızsın. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izledikten sonrasında kesinlikle yorumunuzun altına bak. Yorumunuzun altına veyahut da Discord'dan özel bir şekilde bana mesaj ataraktan ulaşabilirsiniz. App'lerinizi takdim edebilmem için. Üçüncü kazanan arkadaşımıza da gelelim. İgu Mustafa kardeşimiz sekiz oyla beraber. Kardeşim bu editler ne böyle? Fena iş yapıyorsun demişsin. Teşekkür ederim Mustafa kardeşim benim. Sağ olasın, eksik olma diyorum. Bu arada içimden de şöyle bir şey geldi. Normalde üç kazananımız vardı ama ve lakin bir de şöyle bir yorum gördüm. Beni çok mutlu etti. Çocuk olduğunu düşünüyorum arkadaşımızın. Kötü bir niyeti yok açıkçası. Keyifli oyuncu diye bir arkadaşımız Enes Kılıç değil Enes Dolunay Kılıcı diyerekten gülmüş. Lepi bırak, beş yüz hep istese beş yüz hep bile veririm ya bu yoruma. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bu video zırhımızı hallettik. yirmi yedi level olduk. Vakit buldukça bir şeyler yapacağız. Umarım videomuz keyifli geçmiştir. Beğendiysek beğenmeyi de unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.